Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz.
Zombie Apocalypse.
Bu videomuzda VG, PG nedir? Kısaca ondan bahsetmek istiyorum sizlere. Öncelikle VG'den başlayalım. VG renksiz, kokusuz, hafif tatlı bir sıvıdır. Kaynama noktası 290 derece, erime noktası ise 17,8 derecedir. Gliserin iki yolla elde edilir. Bunlardan birisi petrokimyasal yollar, bir diğeri ise doğal yollardır. Doğal yollardan elde edilen gliserin bitkisel yağlar, hayvansal yağlar veya her ikisinin karışımı olabilir. Bitkisel yağlardan elde edilen gliserine bitkisel veya vegetable gliserin yani VG denir. Bitkisel gliserin palm yağı, hurma yağı, Hindistan cevizi yağı ya da zeytinyağı gibi birçok farklı yağ çeşitlerinden üretilebilir. VG, vegetable gliserin bir diğer adı ile bitkisel gliserini ifade eder. VG yüksek miktarda buhar üretimi sağlar. VG aromaları daha zor anlaşılır kılan tatlı bir yapıdadır. PG bazlı e-likitlere göre boğaz vurumu daha azdır. Fazlasıyla yoğundur. Bu yüzden atomizer içerisindeki pamuk tarafından yavaş emilir. Ayrıca yapışkan madde olduğu için atomizeri daha iyi temizlemek gerekir. Alerjik reaksiyonlara ve tahrişe sebep olmaz. Bitkisel gliserinin kullanıldığı alanlardan kısaca bir bahsetmek istiyorum. Hepimizin bildiği gibi elektronik sigara likiti yapımında kullanılır. Öksürük şuruplarında kullanılır. Krem, nemlendirici gibi kişisel bakımda kullanılan ürünlerin yapımında kullanılır. Mum ve sabun üretiminde kullanılıyor. Gıda sektöründe kullanımı çok yaygın. Şeker kullanılan yerlerde şekerin yerine kullanılabilen gliserin aynı zamanda da yiyecek ve içeceklerde tatlandırıcı, çözücü ve nem tutucu olarak kullanılmaktadır. Gıda sektöründeki kodu E422'dir. Dondurmaların yapılmaları ve kıvamlarını düzeltmek için ve korumak için kullanılır. Cilt bakımı için de kullanılabilen gliserin özellikle cilt çatlaklarında ve yaraların onarılmasında oldukça etkilidir. Pastanelerde ve pasta yapımında sıkça kullanılan bir üründür VG. Peki VG'yi anlattık. PG nedir? Kimyasal aramal sınıfında yer alan şeffaf sıvı görünümünde bir üründür. Donma noktası -20 derecede olan temiz, kokusuz bir üründür. Suda çözünür. Kaynama noktası 184 derecedir. Propilen glikol, alkolle aynı kimyasal grupta yer alan ve sentetik bir gıda katkısıdır. Sudan biraz daha kıvamlı, Renksiz, kokusuz, hafif şurubumsu bir sıvıdır. Neredeyse hiçbir tadı yoktur. Ek olarak bazı maddeleri sudan daha iyi çözebilir ve aynı zamanda nemi tutmakta iyidir. Hem laboratuvar kimyasalıdır hem de gıda sektöründe nem tutucu olarak kullanılır. Ayrıca aromaların taşıyıcı malzemesidir. Özellikle kozmetik uygulamaları için uygundur. Propilen glikol, etanole aşağı yukarı eşit güçte bir mikrop öldürücüdür. Solüsyonlarda mikroorganizmaların çoğalmasını durdurur. Genellikle %15-%30 aralığındaki konsantrasyonuyla istenen etki elde edilir. Örneğin salata sosu içindeki yağ ve sirkenin ayrılmasını engellemek gibi yiyecek bileşenlerinin ayrılmasını önler. Gıdaların dengeli nem seviyesini muhafaza etmesini sağlar ve böylece gıdaların kurumasını engeller. Örneğin marshmallow, beyaz Hindistan cevizi parçaları ve kuru yemiş paketlerinde kullanılır. Propilen glikolün akışkan kıvamından dolayı VG'ye kıyasla daha ince yoğunluğa sahiptir ve coil içerisindeki pamuk tarafından kolayca emilir. Likitin daha düşük yoğunluğu aynı zamanda coil'in ısınması sonucu bitkisel gliserine göre daha az yapışkan madde oluşturur ve bunun dolayısıyla daha rahat temizlenir. Propilen glikol tatsız ve kokusuzdur. Bu yüzden hiçbir şekilde likitin tadını değiştirmez. Ayrıca güçlü şekilde nem çeken bir maddedir. Bu yüzden kullanırken ağzınızı ve boğazınızı kurutabilir. PG tütün sigaralarına benzer şekilde veya daha sert boğaza vuruş yaratır. Eksi olarak propilen glikol yani PG elektronik sigara kullanıcılarında alerjik reaksiyonlara sebep olabilir. Bunlar boğazda karıncalanma gibi hafif reaksiyonlar veya vücudun farklı noktalarında ciddi tahrişler olarak kendini gösterebilir. Eğer PG e-likit kullanırken alışılmış dışında bir reaksiyon yaşarsanız bu likiti bırakmanızı veya daha yoğun bir VG içeren likite geçiş yapmanızı öneriyorum. Eğer gerek görürseniz doktorunuza başvurabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kısa bir bilgilendirme yapmak istedim. VG, PG nedir? Bilgimiz olsun. En azından her bilgi bilgidir. Neticede bir artıdır bizler için. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sigaradan uzak, hayata yakın bir gün dilerim.